Yamaç.
Baba.
Ne yaptın? Arabaları mı dizdin?
Araba kalktı.
İçinde araba mı kaldı? Tamam, ver çıkaralım. Ha, neresinde kalmış bakalım araba? Ha, bu araya sıkışmış. Bakalım nasıl çıkaracağız bunu?
Hayır.
Çıkarabileceğiz mi?
Ay.
Bakalım. Böyle ters çevirelim. Çıkmıyor.
Hayır.
Çıkmıyor.
He?
Çıkmıyor. Bak çıkardım. Başardım. Çıkarabildim.
6,
Arabaları diz. Diz bakalım. Buradaki arabalar ne bu?
10.
Bu ne? Bu yarış arabası mı? Yarış arabası. İtfaiye. Ondan sonra yarış arabası, yarış arabası. Bu ne? Bu yumurtadan çıktı değil mi?
Hı hı.
Yumurtadan çıktı. Bu küçük araba ne?
Tuvalete.
Aa, yumurtadan çıktı. Tamam.
Baba dedi.
Bu kamyon ne yapıyor? Kumları taşıyor. Değil mi?
Baba.
Bu uçak uçuyor mu? Uçuyor mu? Uçuyor. Bu ne yapıyor bu araba? Bu gidiyor. Bu polis arabası. Bu araba da güzel değil mi? Bu çok hızlı gidiyor. Değil mi? Gidiyor. Güzel gidiyor. Bu arabalar hiç kırılmıyor.
Hı?
Bunları atıyorsun atıyorsun. Bu üçü hiç kırılmıyor.
Bu ne?
O işte bu ne biliyor musun? Şimşek McQueen. Şimşek McQueen bu.
Baba algı.
Evet.
Baba algı.
Evet. Güzel bir araba değil mi bu?
Uçak.
O ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Küçük.
Düştü mü? He. İyi, burada bak polis kamyonu var. Ondan sonra yük taşımak için var. E bu arabalar niye ters dönmüş? Bunlar kaza mı yaptı? He? Onları da buraya getirdik. Bir de onları da diz de görelim nasıl oluyormuş, tamam mı? Olur mu?
İndi.
İndi mi? Tamam, düzelttin mi bakayım? Evet, arabalar düzelmiş. Dikkatli sür arabaları, tamam mı? Emniyet kemerini de tak.
Aç.
Tamam, onu da oraya koy.
10.
O çekici arabası.
10. Hı?
O çekici, bu çekici arabası.
Baba çok.
Oo, o çok hızlı gidiyor. Bu çok süratli bir araba. Bu var ya yarış arabası.
Hı?
Baksana motoru kaputa sığmamış.